Kontrol ettirdim başkomiserim. Can doğru söylüyormuş. Kız cuma akşamı Dubai'ye uçacakmış.
Gönül de şirketin yarısını Araplara kaptırmaktansa tamamına konmayı düşünmüş olmalı.
Fidye ayağına kızı kaçırtıp iki milyon lirayı ödeyip kızı öldürttü.
Aslında para fidye için değildi. Kızı öldürmeleri için ödenmişti.
Aynen. Belki de Korhan'la birlikte planladılar. Belki de Pelin'i öldürenleri Korhan tutmuştur.
En iyisi gidip Gönül Hanım'a soralım. Bugün öğrendiği şeyden sonra kolay çözülür.
Ne diyorsunuz Orhan Bey? Kardeşim benim her şeyimdi. Nasıl böyle bir şey düşünürsünüz?
Önemli olan benim ne düşündüğüm değil, gerçekte neler oldu.
Gerçek olan tek şey Pelin'i taparcasına sevdiğim. Tek gerçek bu.
Babanızdan kalan şirketi yabancı birine satacak olmasına rağmen mi?
İşlerin bu noktaya geleceğini hiç düşünmemiştim.
Yani hisseleri satmaya karar verdiğinden haberiniz vardı.
Tabii ki vardı. Tartıştık hatta. Ama bu kadar ciddi olduğunu bilmiyordum. Beni kızdırmak için yaptığını sanmıştım. Eninde sonunda vazgeçer diye düşündüm.
Ama vazgeçmedi. Hatta öldürülmemiş olsaydı hisseleri şimdiye kadar çoktan Dubai'deki bir iş adamına satmış olacaktı.
Bence Cuma günü Dubai'ye gideceğini biliyordunuz. Şirketin bir yabancıya satılmasını göze alamazdınız. Ölümünün şüphe çekmemesi için fidye oldukça mantıklı bir plandı. Parayı ödediğiniz için kimse sizden şüphelenmeyecekti. Adamlar parayı aldıktan sonra kardeşinizi öldürecek, siz de şirketin başına geçecektiniz.
Gerçekten bu kadar ciddi olduğunu bilseydim hisselerini ben satın alırdım. Neden bana söylemedi anlamıyorum. İster inanın ister inanmayın. Ne para ne şirket. Hiçbir umurumda değil. Kardeşim benim her şeyimdi.
Uzun zamandır boş. İyi durumda.
Güzel ama biraz fiyatı yüksek. Bu arabanın ne işi var burada?
Bilmiyorum, bir yanlışlık olmalı. Mithat Bey?
Günaydın Selim.
Günaydın başkomiserim.
Kahvaltı yaptın mı?
Yok, hiçbir şey istemiyorum. Midem bir garip.
Üşüttün mü yoksa?
Bilmiyorum ki ya. Yani elimi kaldıracak halim yok sanki.
Gel bakayım. Ateşin var senin.
<laughs> Yok canım. Siz de ne yaptınız? İki dakikada hasta ettiniz beni.
Sana da yaranılmıyor ha.
İyiyim ben, iyi. Bir şeyim yok. Bana yaramayan bu kış depresyona sokuyor beni.
Merkez kırk beş yirmi beş.
kırk beş yirmi beş dinlemede.
Ayazağa'daki Soğuk Hava Deposunda şüpheli ölüm vakası. Adresi tekrar ediyorum. Ayazağa Tekmil Sokak'ta on üç numaralı Soğuk Hava Deposu.
Anlaşıldı merkez. Olay yerine intikal ediyoruz.
Ya bir günde uslu uslu oturun şu evinizde ya. İlla birileri birilerini boğazlayacak.
Sen gelme istersen. Git eve dinlen.
Yok. Bir kere hasta psikolojisine sokarsam kendimi bir daha hiç çıkamam.
Hadi yürü o zaman. Kimliği belli mi?
Cesedin kimliği belirsiz. Minivan içinde çalıntı ihbarı varmış başkomiserim.
Bu bizim aradığımız minivan. İçinde konfetiler var.
Cesedi kim bulmuş?
Depoya gelen bir müşteri başkomiserim.
Depo kiralık mıymış?
Satılıkmış komiserim.
Sahibi kimmiş?
Bir şahsa aitmiş. Uzun zamandır da boşmuş.
Tamam, sağ ol. Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun başkomiserim. Üzerinden kimlik tespit etmeye yarayacak bir şey çıkmadı.
Fidyecilerden biri olabilir.
Bıçaklanmış.
Evet başkomiserim, hem de defalarca.
Kapışmışlar anlaşılan.
Diğeri daha hızlı çıkmış. Başka bir şey var mı?
Kurbanın cebinde bir fiş buldum başkomiserim.
Kumarhane fişi.
Tamam. Ahlak masasını arar, hangi kumarhaneden olduğunu anlarız.